Merhaba. Emlak sektörünün o bitmek bilmeyen koşturmacası içinde dijitalleşen rakiplerinizin arkasında kalmaktan sıkıldınız mı? Eğer cevabınız evetse tam da olmanız gereken yerdesiniz. Çünkü bugün size işinizi sadece bir üst seviyeye taşımayı değil, adeta baştan yaratmayı, bir devrim yapmayı anlatacağım. Hazırsanız emlak işinizin geleceğine doğru yolculuğumuz başlıyor.
Şöyle bir dürüstçe düşünelim. Bu soru can alıcı, değil mi? Gün bitiyor, eve yorgun argın gidiyorsunuz ve kendinize soruyorsunuz. Ben bugün ne yaptım? Cevap çoğu zaman aynı. Bir sürü telefon görüşmesi, oraya buraya karalanmış notlar ve ah o kaçırılan fırsatlar. Bu tanıdık hissi artık geride bırakmanın zamanı geldi.
İşte bu ekran her emlak danışmanının her gün yaşadığı o kabusun bir özeti aslında. Müşteri takibindeki o kaos, hangi portföy kimindi, kim ne demişti karmaşası, unutulan o kritik randevular. Bakın, bunlar basit hatalar değil. Bunlar resmen cebinizden uçup giden komisyonlar demek. İtibarınızın zedelenmesi demek ve sizi o korkunç tükenmişliğe sürükleyen yolun ta kendisi demek. O boşa harcanan pazarlama bütçesinden bahsetmiyorum bile.
Peki ya size desem ki tüm bu kaosu bitirmenin bir yolu var. Sizi sürekli bir şeyler kovalayan olmaktan çıkarıp herkesin peşinden koştuğu o danışmana dönüştürecek yepyeni bir felsefe var desem?
İşte bütün olayın sırrı bu cümlede saklı. Arayan değil, aranan olun. Bu sadece kulağa hoş gelen bir slogan değil. Hayır, bu JokerSoft'un temel felsefesi. Ve şu an beni dinleyen her iddialı emlak profesyonelinin ulaşması gereken nihai hedef. Bir anlığına hayal edin. Telefonunuzun sizin aramanız için değil, müşterilerin size ulaşmak için çaldığını. Harika değil mi? Peki bu hedefe nasıl ulaşacaksınız? İşte karşınızda sizi o hedefe taşıyacak roketiniz, JokerSoft C R M. Bakın bu size bir iş daha çıkaran, karmaşık bir yazılım falan değil. Tam tersi. Bu sizin yerinize çalışan, ilişkilerinizi yöneten, sıkıcı işleri otomatikleştiren ve sizi pazarınızdaki en çok aranan danışman yapmak için özel olarak tasarlanmış kişisel satış makineniz. Ve şimdi geldik işin en heyecanlı kısmına. Gelin, işinizi nasıl otomatik pilota alacağımıza, size en değerli şey olan zamanınızı nasıl geri vereceğimize ve satışlarınızı nasıl uçuracağımıza bir bakalım.
Hani en başta o kaostan bahsetmiştik ya, işte size o kaosun ilacı. Merkezi müşteri yönetimiyle artık kaybolan notlara, unutulan bilgilere son. Kolay portföy yönetimiyle tüm mülkleriniz tek bir tıkla karşınızda. Akıllı hatırlatıcılar sayesinde bir daha asla önemli bir randevuyu veya tapu gününü kaçırmayacaksınız. Otomatik WhatsApp mesajları. Bu özellik sayesinde müşterilerinizle bağınızı hiç efor sarf etmeden sıcacık tutacaksınız. Ve en güzeli ne biliyor musunuz? Tüm bu güce ister ofisteki bilgisayarınızdan, ister sahadaki tabletinizden veya cebinizdeki telefondan ulaşabilirsiniz. Kontrol tamamen sizde.
Ve şimdi sırada benim kişisel favorim var. Size rakiplerinize karşı öyle bir avantaj sağlayacak ki buna haksız rekabet bile diyebilirler. Karşınızda F S B O madenciliği. Yani sistemin sizin için piyasadaki sahibinden satılık ilanlarını herkesten önce bulup size altın tepside sunması.
Sistem o kadar basit ama bir o kadar da dahiyane ki JokerSoft sizin yerinize yirmi dört saat boyunca tüm portalları tarıyor. Piyasaya yeni bir sahibinden ilanı düştüğü anda saniyesinde telefonunuza bir alarm geliyor. Peki sonuç ne oluyor? Rakipleriniz daha o ilanı görmemişken siz çoktan mülk sahibiyle görüşüp portföyü kapmış oluyorsunuz. Oyunu adeta yeniden yazıyoruz.
Bu güce sahip olmak nasıl hissettirirdi? İnanılmaz değil mi? O zaman şimdi kariyerinize ve hedeflerinize yapacağınız en akıllıca yatırımı konuşalım. Gelin büyüme planınıza en uygun paketi birlikte seçelim.
Şimdi bu tabloya çok ama çok dikkatli bakmanızı istiyorum. Temel paket güzel bir başlangıç, evet, ama siz bu işi gerçekten zirvede oynamak, bir marka olmak istiyorsanız Pro paket bir tercih değil, bir zorunluluktur. Gelişmiş raporlarla işinizin röntgenini çekmek, Google takvim senkronizasyonuyla hayatınızı kusursuzca planlamak ve o asıl bomba, F S B O alarmı. Düşünsenize, telefon rehberinizdeki herhangi biri evini satılığa çıkardığı an sistem size haber veriyor. Bu, kelimenin tam anlamıyla bir altın madeni bulmak gibi bir şey. Ve işte sektörün en başarılı profesyonellerinin tercihi olan Pro paketin yatırım bedeli. Lütfen buna bir masraf olarak bakmayın. Bu, geleceğinize yaptığınız en karlı yatırımdır. Size kazandıracağı zamanı bir düşünün. Sadece bu sistem sayesinde alacağınız tek bir yeni portföyü, yapacağınız tek bir ekstra satışı düşünün. Bu bedelin kat be kat fazlasını zaten ilk ayda çıkaracaksınız. Bu potansiyelin yanında bu rakam gerçekten devede kulak kalıyor.
Tabii ki tüm bunları sadece ben söylediğim için inanmak zorunda değilsiniz. Gelin en iyisi biz susalım, sektörün liderleri, duayenleri konuşsun. JokerSoft hakkında ne düşündüklerini bizzat onlardan dinleyelim. Bizim en büyük referansımız onların memnuniyeti.
Volkan Güder ne diyor? Sektörün vakkosu. Bu ne demek biliyor musunuz? Kalite, lüks, prestij ve eşi benzeri olmayan bir vizyon demek. Sektörün en iyisiyle, vakkosuyla çalışmak varken neden daha azına razı olasınız ki? Meltem Özkan ise işin insan boyutuna dikkat çekiyor. Ulaşılabilirlik ve çözüm odaklılık. Yani bu şu demek, JokerSoft'u aldığınızda yalnız değilsiniz. Karşınızda her an ulaşabileceğiniz, teknolojiye hakim, size özel çözümler üreten gerçek bir iş ortağı var.
İşte bu yorum da her şeyi özetliyor aslında. Siz burada sadece bir yazılım satın almıyorsunuz, sizi başarıya ulaştırmak için tasarlanmış eksiksiz bir sisteme dahil oluyorsunuz. Düzenli eğitimler, birebir destek, sizi sektörün en donanımlı, en başarılı profesyoneli yapmak için her şey düşünülmüş. Bütün bunları gördükten, duyduktan sonra geriye tek bir soru kalıyor. Emlak işinizde oyunun kurallarını yeniden yazmaya, rakiplerinizi aynada birer küçük nokta olarak görmeye ve bölgenizin en çok kazanan, en çok aranan danışmanı olmaya hazır mısınız?
Karar sizin. Ama unutmayın, piyasa asla beklemez. Rakipleriniz şu anda bile yeni portföylerin peşinde. O kaçırdığınız fırsatlar bir daha geri gelmeyecek. Geleceğiniz ertelemeyi kaldırmaz. Geleceğiniz şimdi başlıyor. Bir an bile tereddüt etmeyin. Hemen şimdi bir demo izleyin ya da JokerSoft'u bugün deneyin. Çünkü başarı bekleyenlerin değil, harekete geçenlerindir.